Hepinize selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yepyeni bir efsanevi golleri sizler için tekrardan topladım. Hep beraber onları izleyeceğiz. Kanalımızın en çok sevilen ve en çok like alan videosu olan savaş topu gollerini sizler için yeniden topladım arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Açıklama kısmındaki Discord, Instagram ve TikTok hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Geçen videoya altmış bir like gelmiş arkadaşlar. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Yine aynı sayı gelir mi? Bence size gelir bile. Şu an like attığınıza inanıyorum. Eğer hala like atmadıysan like atmayı ve abone değilsen abone olmayı unutmayalım. altı yüz üç abone olduk arkadaşlar. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. bin abonede çok güzel çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Her hala abone değilsen abone olmayı unutmayalım. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İlk videomuz Colt'un en efsanevi golleri arkadaşlar. Bakalım dedikleri kadar güzel gol atıyor mu? Bakalım bakalım. Adam zaten üç kişi direkt aradan tek olarak sildi. Helal olsun, adam harbi çok manyak gibi oynuyor arkadaşlar.
In the whip and I'm whipping the soul out it.
Var mı aranızda böyle iyi oynayan?
Chin the toe and I'm flexing like Pilates.
Varsa video çekebiliriz tabii ki de.
Why you frontin', you act like you somebody? Keep it trill in the ville, how I go by it. I was stuck in the rut, I was nobody.
Çok iyi oynuyor ya. Bunlar var ya, ben bir günde beş bin kupa kasarım ha.
I've been looking for something to go body. There's an art to the hustle, like yo, got a kick, got a kick back and hit like a new shotty.
Bir günde beş bin kupa kasılır. Kolay kasılır ya. Niye kasılmasın ki?
In the whip and I'm whipping the soul out it.
Çok iyi goller atıyor. Helal olsun vallahi maşallah.
Chin the toe and I'm flexing like Pilates.
Analar neler doğuruyor analar.
Why you frontin', you act like you somebody? Keep it trill in the ville, how I go by it. I was stuck in the rut, I was nobody. I've been looking for something to go body. There's an art to the hustle, like yo, got a kick, got a kick back and hit like a might come to collect like I'm Jay in a coma.
Oy gol çok güzeldi yalnız ya. Harbi çok iyi golmüş yalnız.
Throw out a hook and it's hot like a foreman. Mine in the future, I'm here in the moment.
Duvar pasıyla çok iyi yaptı yalnız.
Living the night, but awake in the morning. Blessings are coming in ways and they pouring. I've been on E, so I fill up the tank.
Çok iyi ya abi.
Planning on taking the show out of space.
Şaka gibi goller atıyor.
Sky's no limit, you know that we soaring.
Gerçek gibi durmuyor ama harbi mükemmel goller.
Out of Rhodesia, the floor is exotic. Foreigner, baby, we been in the tropics. Stay on the low, I don't really be talking.
Oo aman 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 neler yaptın öyle ya.
That's how I really been rocking. We done came from the mud and we made it out. I need zeros on zeros additional. We done came from the mud and we made it out.
Üf.
My family did the unthinkable. Acting the fool to get on academics, minding my music and building a brand. I'm trying to get a million attendance.
Ay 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 ay.
Don't try to give me a million advance. I took a nobody, made him to somebody.
Çok iyiydi yalnız ya.
This ain't a gimmick, boy, this is the real deal. Damn. Follow the beat and I get right back on it. I bet it gon' hit still. In the whip and I'm whipping the soul out it.
O helal be. Bütün Colt'un ultisi direkt adama gitti.
Chin the toe and I'm flexing like Pilates.
Ben olsam bir tane tutardı orada ultisi.
Why you frontin', you act like you somebody? Keep it trill in the ville, how I go by it.
Helal olsun ya.
I was stuck in the rut, I was nobody. I've been looking for something to go body. There's an art to the hustle, like yo, got a kick, got a kick back and hit like a new shotty.
Üf.
In the whip and I'm whipping the soul out it.
Colt'la harbi harikalar yaratıyorsun.
Chin the toe and I'm flexing like Pilates.
İkisi de tuttu ya. Ben onu yapamazdım mesela.
Why you frontin', you act like you somebody?
Adam hiç ulti kaçırmadı bak.
Keep it trill in the ville, how I go by it.
Ben aynısını yapsam yirmi milyon tane ulti atsam ancak bir tanesi tutardı.
I was stuck in the rut, I was nobody. I've been looking for something to go body. There's an art to the hustle, like yo, got a kick, got a kick back and hit like a new shotty.
Of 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 of. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bitti. Sırada ikinci videomuza geçelim hızlı bir şekilde. İkinci videomuz başladı. Dynamike'la yargılar dağıtacak. Yeni zıp zıp Dynamike. Oy ay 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 hadi gol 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 gol, aman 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 aman, çok iyi. Abi üç kişinin arasından gol atıyorsun. Ben daha tek kişiye gol atamıyorum ya.
Of. Oo. Bu müzik çok güzel ya. TikTok'ta da izliyordum ben bunları. Böyle bu golleri TikTok'ta da izliyordum. Of. R Z M ne yapıyorsun? Hile gibi oyuncu yemin ediyorum ya. Ya gollere bak ya. Of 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 güle güle. Karnınıza böyle bir oyuncu çıkarsa ne yapıyorsunuz? Oyundan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Vallahi vakit kaybı. Direkt abi çekiyorsunuz. Bu kadar. Of. Çok iyi gol yalnız. Abi üç kişinin arasından atıyor ya. üç kişinin arasından yatıyor. Oy ay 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 ay. Çok iyiydi ya. Evet arkadaşlar, ikinci videomuz bitti. Sırada üçüncü videomuza geçelim. Çok iyi oynuyor ya. Sırada Mortis var. Colt bitti. Dynamike bitti. Sırada Mortis var. Hoppa, helal be. Ne? Nasıl gol öyle ya? Yalnız golü çok beğendim. Az önceki gol harbi şahaneydi. Ya bunlar nasıl gol ya abi ya? Bunlar nasıl gol ya? Mortis'i deli etti orada. Oynattı. Paslara gönderdi Mortis'i az önce orada. Zıp zıp Mortis ya. Zıp zıp Dynamike ya. Güm. Of of of. Ulti ile beraber çok güzel bir gol attı. Gol. Ulti çak şimdi. Helal be. Harikalar yaratıyor ya. Bu mükemmel bir goldü. Uf. Çok iyi goller ya. Şu gollere bakar mısınız arkadaşlar? Zıp Dynamike iş başında. Bir de Piper'la yap ya. Oo, ben şu an çoktan ölmüştüm zaten aynısını yaparak. Evet arkadaşlar, üçüncü videomuz bitti. Sırada dördüncü videomuza geçelim. yirmi bin like diyor yani. Bence atarsınız. yirmi bin like olmasa bile yani en azından yedi altmış falan. Biz o, o civarlardayız daha. Onlarda da daha var. Oo, yalnız iyi tuttu ha. Vallahi helal olsun. Oha. Reis az yavaş oyna ya. Bak insanlar acı biraz ya.
Üf, ya reis neler yapıyorsun böyle. O üç kişinin arasından yine. Vallahi helal olsun ya. Hile gibi oynuyor. Vallahi helal olsun ya. Arkaya koyduğum işler de çok oyunlu. Çok iyi goller ya. Superman bu. Bence böyle bir karakterin gelmesi lazım. Gol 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 gol. Oy helal be. Adam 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 oynuyor. Sil gol ne helal olsun. Gol. Bir dakika, zaten adam her gün gol atıyor. Ben niye gol yiyorum ki? Mis gibi gol yalnız. Çok iyi goller. Maşallah. Hadi helal ya. Çok iyi ya. Abi. Gerçekten de helal olsun. Şimdi sırada son videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi random videolar arkadaşlar. Büyük ihtimalle bütün karakterler var diye biliyorum. Bakalım bakalım ne yapacak. Çok iyi. Vallahi çok iyi goller. Üf, aman aman aman. Ya sabahtan akşama kadar izlerim arkadaşlar. Ve aynısını yapmaya çalışırım ve aynısı tabii ki de olmaz. Golün güzelliğine bak, adam iki yüz kırk canını atıyor ya, mis gibi. Dım, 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 dım. Oo, takımı nasıl kurtarıyor? Takımı nasıl kurtarıyor? Bize de böyle oyuncular lazım. Bana gelen oyuncular A F K arkadaşlar. Böyle işte. Çok iyi ya.
Gollere bak. Helal, vallahi helal. Çok iyi oynuyor ya. Oy ay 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 ay. Adama pas atın çabuk, adam pas bekliyor. Çabuk pas atın. Aa hayret, ilk defa adam gol atmadı. Ya sen nasıl bir oyuncusun? Sen sen insan değilsin ya. Sen gerçekten insan değilsin ya. Ember içinden geçiyordur R Z M. Bu R Z M yoksa Ramazan mı arkadaşlar? Oynat bakalım. Kesin bu Ramazan'a. Bizim abi veya mahalleden oynuyor, biliyorum ben gördüm. Of of. Da da da. O gol çok iyiydi. O son gol bayağı mükemmeldi. Bir daha izlemek istiyorum. Bak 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 bak. İzle golü. Harika bir goldü. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarzda videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bilmiyorum bu kaçıncı seri oldu. Bayağı çok seviyorsunuz arkadaşlar bu tarz videoları. Yine elli veya altmış like gelirse bu serinin bilmem kaçıncı videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.